Tamam. Merhabalar diyelim öncelikle, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz. Cezayirlerin tanıtımındayız. İki bölüm yanlış bilmiyorsam tanıtıldı.
Aynen.
Ee, nedir? Neler söylemek istersiniz?
Ee, <laughs> ya valla çok hu- huzur buldum. İçim rahatladı. Çok güzel olmuş. Mükemmel bir kast vardı. Ee, müthiş bir ekiple çalıştık. Yönetmenimiz de keza öyle. Ee, çok güzel e, bir kara komedi olmuş. Çok güldük.
Sizin nasıl bir rolünüz vardı burada?
Ben doktor oynuyorum. Bu cezai ehliyeti olmayanların koğuşu akıl hastanesinde. Hastaları, diğerleri hastaları oynuyorlar. Ben ve Esra onların doktorunu oynuyoruz.
Bu sefer bir ters köşe oldu sanırım.
Ee, yine ters içinde ters var.
Yine beklediğimiz bir rol geliyor sanırım. Son bölümde özellikle.
E, bakalım inşallah öyledir.
Sizden alışık olduğunuz.
Evet, doktor oynuyorum. Ee, ya çok güzel bir kas var. Bu, burada Muratcan'ın işte başarısı. Ee, yönetmene inanıp e, mükemmel oyuncuları bir araya getirmiş. Bize bir tiyatro ansamblı gibi çalıştık zaten. Ve onun da sonucu perdede görünüyor.
Tekrar bir proje okumaya başladınız mı? Dinlenme sürecine girecek misiniz?
Yo, çalışıyorum. Şu anda T V sekiz için Tuzak yapıyoruz. Orada da iyi gidiyor her şey. Bir tane tiyatro oyunu yapıyorum. Kibrit'in ucunda. Zorlu'da oynayacağız. Bir de Tamirhane filmimiz var. on bir Kasım'da o vizyona girecek. Erkan Kolçak Köstendil yönetti. Bülent Şakrak, Nejat İşler be-, beraber oynadık, Merve.
Son dönemde oyuncular biraz daha dijital platforma e, ağırlık vermeye başladı. Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz? Daha mı iyi?
E, daha rahat ediyor olabilirler.
Televizyon
Daha istedikleri işler, e, dijitalde daha serbest davranabiliyor insanlar. Televizyonun bazı kuralları var. Onun dışında, e, senaryolar yazılıyor ve oyuncular da bunları tercih ediyor olabilir. Ben öyle çok alan ayırmıyorum. E, nerede yaparsak iyi bir şeyin peşinde koşmak gerektiğini düşünüyorum.
Hemen hemen bütün rolleri oynadınız ama hala içinizde kalan bir rol var mı?
Yo ya öyle bir, e, talebim yok işte. Ben sadece role bakmıyorum. Projenin bütünlüğüne ve projenin doğruluğuna bakıyorum. E, o doğru olunca rol de doğru ol-, oluyor o-, otomatik.
Bir kadını canlandırabilir misin?
<laughs> Bilmem, bilmem.
Ters köşe. Tersin tersi.
Çalışırsam yaparım herhalde. <laughs> Öpüyorum sizi.
Son dönem
Hiç böyle bir teklif aldınız mı peki?
Yok, almadım.
son dönemde e, konuşulan magazin gündeminde biliyorsunuz bir haber var.
Öpüyorum. Magazin yok.
Ayrılık haberleri. Doğru mu?
Öptüm.